İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar. Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzel ağaç sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır. Paylayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım, çevreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gün. Ne bu şiddet bu celal, sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım, kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Gardın afakını sarmışsa çelik sıharı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var Kurusun korkma Nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar Çel Arkadaş yurduma alçakları uğratma Sakın siper et gövdeni Dursun bu hayasızca akın Doğacaktır sana vadettiği günler hakkın Kim bilir belki yarın Belki yarından da yakın Baştığın yerleri toprak diyerek geçme Tanı Düşün altındaki binlerce kafa tekefensiz yatanı. Sen, sen şehit olsun. Incitme yazıktır. Atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağa sıksan şu heda. Canı, canını, bütün var mı alsın da hüda? Etmesin tek vatanından dünyada cüda. Ruhumun ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli değmesin mabedimin göğsüne namahrem şu ezanlar bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim dinlemeli. o zaman o zaman vektiyle bin secde eder, varsa taşın. Her cerihamdan ilahi fışkırır kanlı yaşın. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşın. O zaman yükselerek aşa değer belki başın. Dalgalan, dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır. Hakka tapan milletimindir istiklal.